Herkese merhaba. Duygularımız ve geçmiş yaşantımız bizi nasıl hasta ediyor? Merak ediyor musunuz? Sizinle öncelikle fabrika örneği üzerinden gidelim. Evet, hasta oluyoruz. Nasıl hasta oluyoruz? Şöyle düşünün, bir fabrika var. Fabrikanın kurucu müdürü var, en başındaki müdür. Ve dışarıda aniden bir ekonomik kriz patlak verdi. Ne olur bu durumda? Fabrikanın geleceği tehlike altında olur. Varlığını devam ettirebilecek mi, ettiremeyecek mi? Hemen bunun için kurucu müdür ne yapar? Alarma geçer. Ani karar verebilmek için çok hızlı hareket et- etmesi gerektiğinden dolayı ani karar vermesi gerekiyordur ve öncelikle bu benim için tehdit oluşturuyor mu? Dışarıdaki kriz benim için tehdit oluşturuyor mu? Oluşturmuyor mu? Öncelikle hızlı bir şekilde bunun değerlendirmesini yapması gerekir. Daha sonra ne yapar? Bir altındaki müdüre gider. Hadi bakalım, hemen bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Fabrikanın varlığını sürdürebilmesi için, devam ettirmesi için seninle hemen ani bir şekilde değerlendirme yapıp karar verip daha sonra ilgili birimlere iletmemiz gerekiyor diye alttaki müdüre gider. Ve onlar e, alttaki müdüre de durumu aktardıktan sonra alttaki müdür yine aynı hızlı bir şekilde, aynı hızla bir karar vermesi gerekir ve e, o kararı altındaki birim müdürlerine aktarması gerekir ki fabrikanın işleyişine karar verebilsin. Dışarıdaki ekonomik kriz patlak verdi. Fabrikaya ne yaparsa e, varlığını sürdürmesine yardımcı olabilir. Düşünsün. Diyor ki işçi azaltmam lazım. Aynı zamanda üretimi azaltmam lazım diye bir karar veriyor. Fabrikanın varlığını devam ettirebilmesi için bunlar gerekiyor diye ani ve hızlı bir şekilde karar vererek bunu altındaki birim müdürlerine aktarıyor. Birim müdürleri gelen bu talimatı ne yapacak? Tabii ki altında çalışan işçilere aktarması gerekiyor. Daha sonra işçiler bu gelen talimatı uygulamaya başlıyor. Ne diyorlar? Üretimi azaltmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde üretimi azaltalım ki dışarıdaki ekonomik kriz bize zarar vermesin. Ya da bize en az şekilde zarar verebilsin. Biz ölmeyelim, varlığımızı sürdürebilelim diye gelen talimatı uygulamaya koyuyor. Şimdi bunu beynimize aktarırsak nasıl bir şey ortaya çıkar? Biraz daha bilimsel bir şekilde gidelim o zaman.
Dışarıda fiziksel ya da psikolojik bir uyarıcı var beynimiz için. Ani bir olay gelişiyor ya da ani karar vermemiz gereken bir durum gerçekleşiyor. Bu durum, dışarıdaki bu durum bizim öncelikle beynimizdeki talamus bölgesine geliyor. Talamus bölgesinde bu durum benim için hayati risk taşıyor mu, taşımıyor mu olarak öncelikle değerlendiriliyor. Değerlendirildikten sonra eğer bu benim için hayati bir önem taşıyor, hayatımı tehdit ediyor diye bir karar verilirse bunu hızlı bir şekilde amigdalaya gönderiyor. Amigdala bizim beynimizde korkuyu üreten, bizim yaşamamız için destek sağlayan en önemli merkezlerden bir tanesi. O korku merkezine bu olay geldikten sonra bir korku oluşuyor ve o korkuyla birlikte tekrar yeniden çok ani bir şekilde hipotalamusa aktarılıyor bu durum. Dışarıda bir tehlike var. Savaş ya da kaç. Ani bir tepki vermen gerekiyor. Bunun için de bedenin fizyolojisi hazırlanması gerekiyor. Dışarıdaki tehdide karşı fizyolojik bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Daha sonra hipotalamus bölgesine amigdaladan bu mesaj geldikten sonra hipotalamusun yönettiği iki birim var. Bir sempatik sinir sistemimiz, kaslarımızı, nefes alışverişimizi, kan basıncımızı kontrol eden bir sistem ve daha birçoğunu. Aynı zamanda hipofiz bezimiz var. Hipofiz bezimiz bizim hormonlarımızı üreten, hormonlarımızı salgılayan, onun derecesini belirleyen, az ya da çok salgılanmasını, durmasını, artmasını, azalmasını belirleyen e, ana bezlerimizden bir tanesi. Ve ne oluyor? Hipotalamusa gelen bu mesajdan sonra hipotalamus diyor ki artık benim dışarıdaki bu tehdite karşı bu bedeni, fizyolojiyi hazırlamam gerekiyor diyerek gerekli hormonları salgılıyor, gerekli e, sinir, sinir sistemini uyarıyor, sindirim sistemini belirliyor. Fizyolojik olarak aklınıza ne geliyorsa, nefes alışverişinizden tutun adrenalin hormonuna kadar her şeyi belirleyen bir sistemden bahsediyoruz. Ve bu şekilde fizyolojik olarak bizim bedenimizi hazırlıyor. Gerekirse hücre arttırıyor. Altındaki hücrelere diyor ki hücrelerin artması gerekiyor. Daha fazla hücre gönder. Tehdit olan bölgeye, tehdit algılanan bölgeye daha çok hücre gönder ki daha iyi çalışabilsin. Ya da oradaki hücreleri azalt ki daha az e, duyarlı olabilsin, duyarsızlaşabilsin. Kendince bizim hayatta kalmamız için, bizim yaşamamız için bu şekilde önlemler alıyor. Peki ne oluyor?
Fizyolojimiz evet, kan basıncımız yükseldi, adrenalimiz yüks-, adrenalin hormonumuz yükseldi. Ee, daha sonra nefes alışverişimiz hızlandı, hormonlarımız farklı şekilde çalışmaya başladı. Daha sonra tehlike geçtikten sonra parasempatik sinir sistemimiz var. O diyor ki tamam, artık sakinleşebilirsin, tehlike bitti. Ama her zaman bilinçaltımız, beynimizin bu kısmı buna ikna olabiliyor mu? Gerçekten tehditin geçtiğine ikna olabiliyor mu? Bazı durumlarda olamıyor maalesef. Hala tehlike devam ediyormuş gibi fizyolojik durumumuzu hazırlamaya, ayarlamaya devam ediyor. Ya da biz kafamızda, beynimizde yaşadığımız o durumu, şok edici durumu döndürmeye devam ettikçe beynimize aslında yeniden, yeniden, yeniden o olayı yaşatıyoruz ve bu sürekli hale geldiği zaman belli bir süre sonra artık bedenimizde hastalık olarak meydana çıkıyor. Yani arkadaşlar, hastalıklar öyle birden kendiliğinden meydana gelmiyor. Bunun geçtiği bir süreç var. Bunun geçtiği bir yolculuk var. Ve o yolculuğun başlangıcı neresi? Bunu bulmamız gerekiyor. Yaptığım paylaşımlarla, duygusal sebepler, zihinsel sebeplerle aslında o yolculuğun en başındaki nokta neresi size bunu anlayabilmeniz, farkında olabilmeniz için destek olmaya, yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım bu video, bu anlatımım o soru işaretlerine cevap niteliğinde